üç Ocak iki bin yirmi altıda A B D güçleri tarafından düzenlenen operasyonla Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro ve Cilia Flores yakalanarak A B D'ye götürüldü. Otobüs direksiyonundan devlet sarayına uzanan siyasi yolculuk üç Ocak iki bin yirmi altıda zorla kesilmiş oldu. Maduro'nun yakalanması Venezuela krizinde yeni ve belirsiz bir dönemin başlangıcı olarak kayda geçti. Nicolas Maduro Moro bin dokuz yüz altmış ikide Caracas'ta solcu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası sendika lideriydi. Maduro genç yaşta işçi hareketleriyle tanıştı, lisede öğrenci sendikası liderliği yaptı. Gençlik yıllarında rock müziğe ilgi duydu, Led Zeppelin dinliyordu. Bir dönem müzikle ilgilenmek istese de hayat onu başka bir yola sürükledi. Caracas'ta belediyeye bağlı ulaşım şirketinde otobüs şoförü olarak çalışmaya başladı. Şirket yönetiminin yasaklamalarına rağmen gayri resmi işçi sendikalarından birinin kuruluşunda rol aldı. bin dokuz yüz doksanlı yıllar Maduro'nun hayatında kırılma noktası oldu. Hugo Chavez'in öncülük ettiği askeri sivil harekete katıldı. bin dokuz yüz doksan ikide Chavez'in başarısız darbe girişimi sonrası tutuklanmasının ardından serbest bırakılması için yürütülen kampanyalarda aktif rol aldı. bin dokuz yüz doksan sekizde Chavez'in iktidara gelmesiyle birlikte Maduro siyasette hızlı bir yükselişe geçti. Önce milletvekili oldu, ardından Ulusal Meclis Başkanlığı görevini üstlendi. iki bin altıda Dışişleri Bakanlığı'na getirildi. iki bin on ikide ise Devlet Başkan Yardımcılığına atandı. Hugo Chavez'in Küba'da gördüğü kanser tedavisi sürecinde yanında bulunan isimlerden biri Maduro'ydu. Chavez, kamuoyu önünde Maduro'yu açıkça halefi olarak ilan etti. beş Mart iki bin on üçte Chavez'in hayatını kaybetmesinin ardından Maduro geçici devlet başkanlığı görevini üstlendi. Aynı yıl yapılan seçimleri çok az bir farkla kazandı, Venezuela'nın yeni devlet başkanı oldu. iki bin on dörtten itibaren Venezuela derin bir ekonomik krizin içine sürüklendi. Petrole aşırı bağımlı ekonomi küresel fiyat düşüşleriyle sarsıldı. Hiperenflasyon kontrolden çıktı, temel gıda ve ilaç ürünleri bulunamaz hale geldi. Milyonlarca Venezuelalı komşu ülkelere göç etti. Elektrik kesintileri, altyapı sorunları ve artan suç oranları gündelik hayatın parçası oldu. Hükümet, krizin temel sorumlusu olarak A B D yaptırımlarını gösterirken muhalefet ise yönetimi suçladı. Maduro, iki bin on sekizde yapılan seçimleri yeniden kazandı. Ancak muhalefet ve batılı ülkeler seçimlerin adil olmadığını savundu. iki bin on dokuzda muhalefet lideri Juan Guaido kendisini geçici devlet başkanı ilan etti. A B D, Avrupa Birliği ve birçok Latin Amerika ülkesi Guaido'yu tanıdı. Maduro ise ordunun ve devlet aygıtının desteğini korudu. Zamanla Guaido'nun siyasi etkisi zayıfladı, muhalefet parçalandı.
iki bin yirmi dörtte yapılan son seçimlerde Maduro bir kez daha kazandığını ilan etti. Muhalefet ise gerçek galibin Edmundo González olduğunu savundu. González, hakkında çıkarılan yakalama kararı sonrası İspanya'ya gitti. Maduro, destekçileri tarafından anti-emperyalist bir direniş figürü olarak görüldü. Muhaliflerse onu otoriter bir lider olarak nitelendirdi. Donald Trump'ın A B D'de ikinci kez başkan seçilmesi Venezuela açısından yeni bir kırılma yarattı. Washington yönetimi iki bin yirmi beşte Maduro'yu terör örgütü lideri ilan etti. A B D, uyuşturucu ağı olduğu iddia edilen Cartel de los Soles'i yabancı terör örgütü listesine aldı. Maduro'yu da bu yapının lideri olmakla suçladı. Caracas yönetimi ise suçlamaları kesin bir dille reddetti. Bunun Venezuela'ya yönelik gayrimeşru bir askeri müdahalenin zeminini hazırlamayı amaçladığını açıkladı. A B D'nin Maduro ile beraber kaçırdığı eşi Cilia Flores de Maduro başkan yardımcısıyken başsavcılık görevini yürüttü. Maduro'nun devlet başkanı olmasının ardından Flores, devlet protokolünde aktif rol üstlendi. Siyasi danışman olarak karar alma süreçlerinde etkili bir konuma geldi.